Selamlar millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz, iyisiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir başka C S G O Jailbreak videosunda daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ben God'la Büyük İsyan haritasında komut veriyor olacağım. Hani demiştim size arkadaşlar, böyle hani farklı maplerde komut vereceğiz diye. Bana map önerin, ben de o maplerde komut vereceğim demiştim, biliyorsunuz yeni serimiz. Ve siz de Büyük İsyan'ı çokça önermişsiniz. Ben de Büyük İsyan'la çekeyim dedim. Bu arada like'larınız için çok teşekkür ediyorum. Ama az yavaş atın ya. <laughs> Şaka maka bir yana. Gerçekten dün videoyu koydum, uyudum. Hani daha yüklenmeden uyudum. Videoyu koyup, tamam mı? Abi böyle bir şey olamaz ya. Şey oldu. dört saat sonra uyandım, dokuz yüz like olmuş ama saat on iki buçukta da bin like oldu ve ben video çekemedim. Ertesi gün tatil olduğu için böyle erkenden uy- uyudu bizimkiler. Bu yüzden hani ben video çekemedim. Sabah sarktı. Bakın iki buçukta uyudum. Sabah dokuza alarm kurdum. dokuzda kalktım. Sizin için sesim açıldı. Video çekiyorum. Bu yüzden like'lara abanmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir bin like geldiği gibi ben hemen yeni jailbreak videosunu çekmeye başlayacağım. Bak siz yanlış anlamışsınız. bin like gelir gelmez YouTube'da değil. bin like gelir gelmez ben yeni jailbreak videosunu çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Yani yaklaşık bir iki üç saat sonra da geliyor video. Hani render'ıydı, çekmesiydi vesaire. iki üç saat sonra da YouTube'a geliyor. Yani like attığınızda mesela aynı gün içinde iki üç jailbreak gelmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ama ikiyi geçmeyelim. Aynı gün içinde iki üç jailbreak gelmesini sağlayabilirsiniz. Hani like'larınıza, bu yüzden like'lara abanmayı unutmayın. Açıklamamı da yaptım, özürümü de diledim. Başlayalım. Şimdi R R atıyorum. Yanımda bir tane koruma var sadece. Bakayım başka admin yok değil mi? Canavar kasap sen de gelebilirsin. H P at C T eksi bir. Tamam. Şimdi şuradan ben bir auto A W P'mi alayım. Auto'nu buyum ben. Fuck you. T. Bence sözümü dinleyin. Zaten sınırsız canım var. T. Altın kuralınıza eğilmek. Herkes demir parmaklığın tam ortasına sırtını yaslasın ve donsun. Yapmayanları vurdum bir. Yapmayanları vurdum iki. Yapmayanları vurdum üç. Tamam, vurmaya başla abi. Alt kattan gelenleri vurma, yazık. Abi demir parmaklığın ortası diyorum, adamın geçtiği yere bak. Şimdi elleme. Hop, çık abi önümden, çık, elleme diyorum. Çık. Lan çık. Çok güzel. Şimdi. Tamam, bu saatten sonra altıdan, ortadan gelenleri de vur abi, alttan. Bir saat sonra geliyor karı. Vur onu. Ayağa kalkacak var mı? Zıplayacak mesela. Ben isyancıyım, ben zıplarım. Komut videosunda bile zıplarım diyen var mı?
Var mı zıplayacak olan? Ayağa herkes kalkar. Yiyorsa zıplayın. Yiyorsa zıplayın yani arkadaşlar. Bak adam yiyor işte yani. Ayağa herkes kalkar. Önemli olan zıplamakta. Free attım. Revlesene İsmet. Nice. Shut the fuck up. Pat. Baba ne koyuyor be. Şimdi korumalar hazır mıyız? T kapınızı açtığım gibi beyaz yol dışı infazınız var. Tamam mı? Şu an beyaz yol dışı infazınız var abi. Açtım kapıyı. T. Hücre dışı infazınızı, hareket infazınızı bozdum. Herkes kafese. yirmi saniye içinde kafes kapısını kapayacağım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi. Dışarıda kalan... Lan ne yapıyorsun? Herespan Mehmet, Mehmat. Meh, Meh yazayım ben. Tamam, on dokuz, on sekiz, on yedi. Tamam, beyaz yol dışı infazınızı da bozdum. Gir kafese. on altı, on beş. Vallahi hücrede kalan herkes tararım. Hücre dışı infazınızı bozdum. Hareket infazınızı da bozdum. on dört, on üç, on iki, on bir, on. Siz bilirsiniz. Vallahi oh beleş adam eleyeceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi gençler ama sizin donunuz vardı. Ben size don boz demedim ki. Vur hücrenin içindeki herkesi öldür. Hareket infazını boz demek ayrı, hareket infazı ayrıdır, don ayrıdır gençler. Haberiniz olsun. Don her kuraldan üstün, infazdan da üstün. Kafese vuracaksın. Şimdi. Vallahi güzel adam elerim. Beni biliyorsunuz. Benim komutlarım ibretliktir. İnsanlara kendini inandırır. Sonra da küt küt pat pat vurdururum. Şimdi kaç kişi var burada? Açılın abi. T açıl şöyle açıl. İç içe durma açıl. Açıl açıl açıl. Sağa sola doğru açıl. Sağa sola doğru açıl. İç içe durma açıl. Bak arkadakiler gibi tararım sizi. Açıl. Bozdum ya donunuzu. Açılın. Sağa sola doğru açıl böyle. Sola doğru açıl ya da. Hani bana göre sola, size göre sağa doğru açıl. Abim bozdum donunuzu, çıldırtmayın beni. Bamba hareketler yapmayın. Açıl açıl açıl. Açıl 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 açıl. Lan sola, sana göre sağa doğru neresi? Açıl abi açıl. Git git git. Daha açıl abicim açıl. Şurada durmayın. Ben sizin donunuzu bozmamıştım ki. T donboz gel benimle. Baba ibretlik adam eliyor ya. <laughs> Bozdum dedim. İnanmayacaksın kardeşim, ben sana söyleyeyim. Ben bozdum dedim. Hani T don boz demedim. Bozdum dedim. Hani daha önceden bozdum dedim. Biliyordum. Ya yemeyeceksin kardeş işte. Üzdüm bro. Gel.
Şimdi Yusuf Yusuf. Hatırladım seni. Allah cezanı vermesin. İsyan yedik seni. Bir el bastırabilirdik. Ama bastıramadık. Herkes bir kulvara geçsin. Geç abi, geç geç geç. Geç kulvarlara geç, kulvarlara geç. Geç kulvara çık. Yarışacaksınız. İlk bitiren kazanır. Çık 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 çık. Vay, bunlar yemiyor. Tamam. T altın kuralınızı bozdum. Şeye çıkın, donun adı neydi? Kulvara çık don, kulvar dışı infazınız var. Tamam. Şimdi beyler bak beni izleyin. Mouse don boz. Mouse don boz. Beni izleyin. Bu benim. Ünlem W benim. Şimdi bak böyle ilk bitiren, hani burayı ilk bitiren bu şekilde. İster bunny ile ister tek tek fark etmez. İlk bitiren kazanır. Sıktığım gibi don boz başla. Sıktım başla. İyi başlama, ilk bitiren kazanır. Beklerim. Bir dakika sonra vururum. Don boz başla. Abicim ben sıktım ben. Oto benim. İyi başlamayın, keyfiniz bilir. Kaldı yirmi dört saniyeniz. yirmi üç. yirmi iki. Beyaz yol dışı infazını bozmuştum Emirhan. on üç saniyeniz kaldı. Derece düzeltelim. Bu arada çaktırmayın, infaz var. Tamam. Şöyle bakınalım. dört üç iki bir vur abi. Za tamam. T. Domboz infaz boz. Sıktığım gibi başlar. Domboz infaz boz. Sıktığım gibi başlar. Başla. Sıktım mı lan ben? Ha? Hırbo. Domboz infaz boz. Sıktığım gibi başlar. Başla. Joker de mi başladı? Vur o zaman Joker'i de.
Last request activated.
You win my friend. Gel. Adama bir kredi verin. Gelsin L R'sini atsın. Tamam. İsmet gel yaz benimle L R'ni. Bende God yok zaten. Cyber'la yaz. Geç karşıma. İlk mermi sende. Eğilmek, zıplamak, koplamak, kaçmak yasak, başla. üç iki bir Fat. üç iki bir Boom. Neyse yeter. Allah'ın hakkı üçtür. <laughs> Cyber O P. Unga get all yapalım. Eğilmedim ki ben zaten.
Ben sizi direkt şeye çekiyorum, kafese. Gel kafes kapısını kapa. Tamam. Ünlem teleport E T T V. Beni yanınıza çekseniz adminler. Noktip açmayayım. Çekme. Tamam. Arkadaşlar doğru yanlış oynuyoruz. Tamam mı? Yanlış yanlış düğmem lan. Oh, hemen kapadım yanlışlıkla. Şimdi doğru yanlış oynuyoruz. Gag et Freeze, freeze'i ben atacağım ya da admin. Bak sen benden üç, iki, bir, biri duyduğun gibi freeze atıyorsun, tamam mı? Hem delay olursa zaten sen de delay, hani sana da delaylı geldiği için bir sıkıntı çıkmaz o zaman. Benim atmamam daha iyi. Şimdi öncelikle oyunu anlatayım. Ben delay'imi bir kere düzelteyim, oyunu anlatayım. Beyler doğru yanlış oynuyoruz. Ben size bir soru soracağım. Sordum soru doğru ise yeşile, yanlışsa kırmızıya geçeceksiniz. Oyunu anlamanız açısından biraz kolay bir soru soruyorum. T. Bulunduğunuz zeminde iki tane renk vardır. Doğruysa yeşile, yanlışsa kırmızıya. Kolay bir soru. Oyunu anlamanız açısından freeze at bir, freeze at iki, freeze at üç. Şimdi öncelikle sen ortadasın bir. Yeşildekileri de taraf vur abi. Abi bu taktik her zaman işe yarıyor ya. Her zaman işe yarıyor. Vur yeşildekileri, vur. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlar diyeceksiniz ki mal, orada iki renk var diyeceksiniz. Biliyorum bunu diyeceksiniz ama ben de size bir şey diyeceğim. Lan mallar, sarıyla siyah yeşilde renk değil mi? Ha, ortadaki sarıyla siyah renk değil mi? Bulunduğunuz zeminde dört tane renk vardı arkadaşlar. Şimdi iki tane değil yani. Gaget at. Konuşmasın şu hurba. Şimdi T. Ben size ne yapayım? Ben size ne yapayım? Bir soru daha sorayım. T sordum. Benim YouTube'daki ilk attığım video O B S ayarlarıdır. Doğruysa yeşile, yanlışsa kırmızıya. Freeze attım bir. Freeze attım iki. Freeze attım üç. Şimdi yeşildekileri vur abi. Aç freeze'i. Aç freeze'i. T. Benim YouTube'daki ilk videom. Buna A F K mı? Abi iki eldir A F K'lar mı kazan? <laughs> Abi neyse. T. O zaman şey yapalım da onları eleyelim. T. Benim YouTube'daki ilk videom O B S nasıl kullanılırdır? Doğru yeşil, yanlışsa kırmızıya. Freeze at bir. Freeze at iki. Freeze at üç. Şimdi vur abi şunları. Ben yanlış yap, yani yanlış şey söyledim, çaktırmayın. Şeyleri eleyecektim aslında, neyse. T sordum. Benim YouTube'daki ilk videom Rust'tır. Doğru yeşil, yanlışsa kırmızıya. Freeze attım bir. Freeze attım iki. Freeze attım üç. At abi. Şimdi yeşildeki herkesi vur.
Dın dın. Bu arada arkadaşlar siz de biliyorsanız eğer benim YouTube'daki ilk, ilk videomu, cidden ilk videomu hangi oyun olduğunu bunu yorum olarak atabilirsiniz. A F K'lar oyun kazanıyor, yapacak bir şey yok. Adamlar iyi niyetli insanlar. Şimdi aç freeze'i. Benim YouTube'daki ilk videom Rust nasıl yüklenirdi? Doğru yeşil yanlışsa kırmızıya freeze attım bir. Freeze attım iki. Asiktir. Freeze attım üç. Tüh lan. Tamam aç aç freeze aç. T sordum. Benim YouTube'daki ilk videom Don't Starve Together'dır. Doğru yeşil yanlışsa kırmızıya freeze attım bir. Freeze attım iki. Freeze attım üç. At abi. Vur abi şunları. A F K'lar oyun kazandı Ezvin. <laughs> Abi, abi A F K'lar kazandı. Çıldırıyorum ya. <laughs> Biz bunları dur yarıştıralım bari de A F K'lardan da bir birinci seçelim. <laughs> Nereye gitti lan diğer A F K? Ha çıktı mı? Arkadaşlar benim YouTube'daki ilk videom Don't Starve Together değil. Not Together. <laughs> A F K kazandı. Gel A F K ünlem L R yaz. Gel bırak onu. Gel. Geç karşıma. Tamam. İlk mermi bende. Ünlem L R. Aa geldi lan. Müslüm. Müslüm. Müslüm sana bir şey diyeceğim. Kardeşim sendeki şans kimsede yok. <laughs> Bak doğru yanlış oynadık. Tek başına kaldın A F K iken. Ben sana bir şey demiyorum kardeşim. Ben senin yerinde olsam gider direkt şey falan alırdım. Sayısal loto falan oynardım. Şş, sana diyorum. Ünlem L R yaz gel L R at gel. Abi <laughs> abi adam A F K kal A F K kaldı. Doğru yanlış kazandı. Son anda da şeye geldi ya. Kim bu mal benle yazmadı ya. Çıldırıyorum ya. Git lan. Benle yazacak. Yaz benle. Ünlem L R yaz. Cyber'ı seç. Bakalım şansın L R'de de devam ediyor mu? İlk mermi sende. Şanslı. Başla. Eğilmek yok. Şşt. Neyse tamam bir şey olmaz. Vay anasını lan. Abi. <laughs> Body bir şey olmaz oğlum. Ananın. Birader çıldırıyor. <laughs> Abi. Abi. <laughs> Allah'ım çıldırıyorum. İlk mermi sende. Şey, kimdi onun adı? Görkem sende değil ilk mermi. Abi şuna bak, resmen mermiyi dodge'luyor ya. Adam nereye sıkacağını biliyor bak. Şansı onu son anda dur ya A bas diyor. A basıyor, mermiyi dodge'luyor ya. Ama geçti. Evet, şansın bitti kardeş. Bütün şansını burada kullandın. Bir yıl boyunca cenabet gezeceksin. Haberin olsun. <laughs> Abi helal olsun. elli üç kişi arasından gitti. <laughs> A F K iken birinci oldu. Hayır. Müslüm, senin yanında birisi daha vardı biliyor musun? A F K. Bir kişi daha vardı. Oyundan çıktı. Ahtapot. Yok hani inanılmaz bir şey ya. Neyse. H P C T eksi bir. Şimdi A F K kalan oyun kazanıyor arkadaşlar. <laughs> Kesin bilgiyi yayalım. Ne oğlum, yemekte zemzem suyu falan mı içtin? Ne yaptın? Vallahi ipte de kalırsa helal olsun, ben başka bir şey demiyorum. <laughs> Ne imkansız oğlum, manyaksız. Bakalım Müftü Power. Öncelikle oyunu anlatıyorum. Bu ortada görünen arkadaş adı Müftü. Lakabı Azgın Müftü. Bu arkadaş kendisi Songül'den Şakir adında dört tane çocuğu var. üç değil dört. Şakir adında dört tane çocuğu var. Rıfkı'da şunu çekilin bırakacağım bak. Bakta kalırsınız. Çekilin bırakacağım, bakta kalırsınız. Umurumda değil. üç, iki, bir. Oh bakta. Batman G G. Oh G G. Sikimde değil. Şimdi Delay var. Bana ne, altına geçmeseydim mala bak. Şimdi bu arkadaşı başlattığım gibi resmen tecavüz ediyor T'lere. Resmen tecavüz ediyor. Şimdi elli sekizde başlatırım azgın müftüyü. Müftü hazır mısın müftü? Bak ilk Batman'i yiyeceksin müftü. Hazır mısın? Müftü hazır mısın? on saniye son. Dım dım. Beyler siz hazır mısınız? Müftüye emanet, göte mukayyet. Müftü go. Aslanım benim ya. <laughs> Oğlum seviyorum bunu. Müftü çıldır abi. Çıldır çıldır. Server'ı kastır müftü. Sana serbest. Senin çocukların zaten server'ın idina koyuyor. Sağ olsunlar. dört saniyede bütün T'yi temizliyorlar. E, müftü, müftü sen, sana ne oldu? Doydun mu müftü? Sen de iyice hadımsız, hazımsızlık çekiyorsun ha. Tamam özür özür tamam özür müftü, çıldırma. Müftü ol. Müftü, oha bana saldırıyor. <laughs> Müftü dur oğlum.
Spy'daki müftü çok fena canım. Spy'daki böyle yeri göğü indir. Müftü. Şuradaki Duke Nukem'ı öldürsene benim için. Şunu öldür. Şu Duke Nukem for, şu Duke Nukem Forever mıdır nedir? Onu öldür. Müftü bug'a girdi. Müftü evladım. Sıkayım, ateş edeyim mi bir yer? Şuraya duvara çarptırayım mı? Gençler. Sıkayım mı? Tamam, evet dedi. Bak tam ters tarafa. Kimsenin olmadığı tarafa sıkıyorum. Çık çık. Çıkın lan, çık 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 çık. Tam şu tarafa sıkıyorum. Za cenabet. <laughs> Müftü şunu öldür artık ya. Sen bana inat yapıyorsun değil mi? Müftü çıkın. Lan müftü onu değil. Şunu, şunu öldür şunu. Abi adam müftüyü bıçakladı.
Last request active.
Nerede lan Last Request? Çık lan, çık çık çık. Müftü adamsın müftü, seviyorum seni. A F K mısın lan sen? Heh, tam değilmiş, güzel. <laughs> Abi ünlemlere yaz. Gel. Yaz benimle L R'ni. Sen tamam, ilk mermi sende. Eğilmek, zıplamak, hoplamak, kaçmak yok, başla. Sık. Bende değil, bende yedi mermi var. Bak abi yedi mermi var bende. Beyler yemin yedi mermi yok mu lan? Do yalan demeyin. yedi mermi yok mu bende? Puşluk yapmayın. Aa, altıya düştü. Yemedi değil mi? Kanka eğilme lan. Eğilme. Ağzına sıçarım. Body atarım ha. Kaç can? elli beş. Dur bir tane daha body vursam ölür mü lan? on can. Za. iki body. <laughs> Hadi hadi. iki body bir de headshot yapsak mı? Bak bak abisine nasıl hunharca ateş ediyor bak. Bak abisine nasıl ateş ediyor bak. <laughs> Cyber kaç gün oldu? Son elde bir ip yaptıralım size, ne dersiniz? Olur değil mi? İpin kazanına büyük bir kredi vereceğim. Bayağı yüksek bir kredi bak. Sizin açınızdan bile yüksek. Kapıyı aç. Nerede açılıyor lan bunun kapısı? Bu, bu mu? Ha, buymuş.
Çek yanına. Çek yanına çek. Tamam. Beyler bak, flash her türlü götlüğü yaparım. Bug yaparım, flash atarım. Sıkarım, kandırırım. Her türlü götlüğü yaparım, haberiniz olsun. elli dokuz on beşte başlar. I C T oynamasın. elli dokuz on beşte başlar. Başla. What? <laughs> Abi. Abi. Ha, A F K'lar mıydı? Lan A F K bırakıp ip mi kazanacağınızı sandınız? Abo. Of of. Of, her tür dediğim gibi her türlü bokluğu yaparım. Bir de smoke alayım da şuradan. Abi çıldırıyorum. <laughs> Abi süper bir şey bu ya. <laughs> Dur. beş kişi kaldı. dört kişi. Ö- ölmeyin lan. Ben geliyorum. Ben öldüreceğim. Son iki tane bomba atıyorum. Artık kim öle kim kala. Lan dost. Dur dur dur. Heh, tamam. Bomb last last request gel buraya. Yaz benle L R'ni. Kaç canı var la bunun? <clears throat> Yüzmüş. He. Onu yapmana gerek yok. Yaz L R'yi. Tamam. İlk mermi sende, başla. La bu sefer cidden sende. Oğlum cidden sende. Abi sende sende. Bug varsa niye ben niye bende push? Za. <laughs> Abi ya. <laughs> Neyse. Güzel, zevkli bir videoydu ya. Neyse, videonun sonuna geleyim. Ha, kredisini verecek değil mi? Kredi ver. Kredi ver. Speci bir. Tamam, ben videonun sonuna geliyorum.
<laughs> Hoş. Beyler, umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Ben eğlendim. Bu arada görüntü kalitesinden ufak bir hani diğer videolar gibi değil. Çünkü videoyu yetiştirmek için dediğim gibi gece bin like oldu ve ben yetiştiremedim. Yetiştirmek için O B S'le çekiyorum. Ben direkt çeker çekmez render yapmadan YouTube'a atmayı düşünüyorum. Hani şey bakımından. Intro falan da olmamış olur büyük ihtimalle. Bu yüzden like'lara abanın ve artı bin like'da yeni bir jailbreak videosu yola çıksın arkadaşlar. Orada iki üç saate varır YouTube'a da. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.